Dükkan üyesi ve üretim ortağı konusu sadece dükkan kimliği açısından değil, Etsy'de en çok kural ihlalinin yapıldığı konulardan biri olduğu için de önemli bir başlık. Şimdi önce her ikisinin ne olduğunu tanımlayalım. Dükkan üyesi sizin bünyenizde çalışan ve size çeşitli alanlarda yardımcı olan, örneğin fotoğraf çekimi, pazarlama, kargolama, paketleme, müşteri hizmetleri, asistanlık vesaire gibi rollerde size yardımcı olan ekip arkadaşlarınız oluyor. Bunları dükkana shop member, dükkan üyesi olarak eklemelisiniz. Üretim ortağı ise sizin kendi orijinal tasarımlarınızı ürettirdiğiniz, bünyenizde çalışmayan bağımsız bir kişi veya firma varsa onlar üretim ortağı oluyor. Siz sadece tasarım yapıyor olabilirsiniz. Üretimin hiçbir aşamasında olmayabilirsiniz. Yani üretimi tamamen sıfırdan başka bir yere yaptırıyor olabilirsiniz. Veya üretimi de yapıyorsunuzdur ama üretim sürecinin içerisinde küçük bir kısmı e, yaptırmak için dışarıdan destek alıyorsunuzdur. O da aynı şekilde üretim ortağı oluyor. Mesela kesim, dikim, kalıplama, baskı hizmetleri gibi. Her iki durumda da o kişi veya firmayı üretim ortağı olarak dükkanınıza eklemelisiniz. Burada şu soru akla gelebilir. Malzeme aldığınız yerler üretim ortağı sayılıyor mu? Hayır, malzeme tedarikçilerinize üretim ortağı olarak girmek zorunda değilsiniz. Etsy her ikisi açısından da çok hassas ve şeffaflığa büyük önem veriyor. O yüzden dükkan üyeleriniz veya üretim ortaklarınız varsa bunları daha dükkanı açma aşamasında tanımlamalarını yapın. Production Partner'ı, üretim ortağını zaten daha ilk listingi açarken size orada soruyor bu üründe bir üretim ortağı var mı diye. Varsa eğer tanımlamasını hemen o anda yapın, sonraya bırakmayın. Shop member, dükkan üyesi ise e, listingin açılış aşamasında değil, listingi açtınız, ürünü yüklediniz, ondan sonra yapılıyor. İlk ürününüzü yükledikten hemen sonra hesap panelinizde e, dükkan üyelerini tanımlama kısmından onun da tanımlamasını yapın. İlk işiniz o olsun. Hem dükkan üyelerinin hem de üretim ortağının panelden nasıl, nereden tanımlandığını gösterdiğim iki tane video hazırladım. Onları izleyebilirsiniz.
Videoyu faydalı bulduysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olarak da yeni videoların gelmesine destek olabilirsiniz. Sorularınız varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.